Patron yapamadım.
Nasıl? Nasıl? Bak kovacağım seni işten. Senin falan yaraladı mı?
Evet yaraladı. Çok büyük bir şey değil. 2 tane kurşun.
Tamam git bandajla.
Tamam.
Sonra vakaya devam et.
Üstümde çelik yelek vardı Allah'tan. Alayım şuradan bana.
Tamam.
<clears throat> Tamam sardım.
Neyse. Öf ya. En iyisi gideyim.
Hadi komiser. Komiserim de gitti gerçi. Diğer SWAT. Ben gidiyorum. Şu mahkuma bakacağım durumuna. Hemen şuradan arabamızı da alalım.
Hadi koşun. Direkt.
Ay.
Ya da dur.
Heh be. Bindim. Sirenleri açsam mı? Ya da en son mezarlıkta görmüştüm. Bakayım mı ya? Evet bakayım. Mezarlığa gitmekten de hiç uğraşamayacağım.
Şöyle gizli bir yere de gireyim, gireyim, gireyim.
Neyse. Şu kenarda zaten.
Bu herifi de en son yaralamıştım ya.
Araştırayım ben. Yaralanmıştım ya Rabbi ya. Neyse bakalım. Gerçi mezarda kalmayacağım değil mi? Ha?
Ya sıkma.
Burada mı?
Sonra şu tabancayı al.
Neyse burada değil. Ben de kelepçemi çıkartayım.
Sonra şunları da. Hı.
Ne olur ne olmaz diye cebimden çıkartayım.
Bombayı da alayım da bari.
Ay,
Sonra hemen atayım. Hı.
ay.
Ay yanlışlıkla patlattım mı?
Lan o ses neydi?
Neyse duymaz bunlar kimse. Artık sorun yok.
Sanki bir bomba sesi vardı.
Neyse her zaman gibi sıradan bir şekilde banka soymaya gidiyor.
Buradan mı geldi?
Şöyle bir.
Ice creamci mi soruyorlar yoksa? Yok, ice creamci kim sorsun?
Aha.
Bu ses neydi ya? Lan alarm çalıyor bir yere.
Ha.
Nerenin alarmı bu lan?
Toplayalım şunları. Paraları topla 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 topla. Çabuk.
Lan nerenin alarmı çalıyor?
Gizli kaynasızlar gelmeden. Çabuk hepsini topla.
Büyük ihtimalle banka soyuluyor ama geri dönemem. Döneceğim mecburdan.
İşte bu.
O ben gelene kadar gidecek ama ne yapacağım? Şuradan döneceğim mecburen. Ve yolu acayip uzatıyorum.
Hemen kaç. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum?
Şu an kadar kaçmıştır.
Çabuk. Aa, havalandırma bozuldu. Sıkıştı. Aa, geliyor. Hah. İşte bu. Neyse. Mecburen gireceğim. O ses nereye gidiyor? Çok bilindik yerlerden çıkıyorum.
Çabuk koşun.
Birisi beni bu evle görürse ne yapar? Tahmin edemiyorum. Neyse. En iyisi de tüm silahlarımı gömeyim. Bir tek paralar üstümde kalsın.
Bu kaçmıştır şimdi. Nerede olabilir ama hırsız. Koskoca şehir. Yerleri bile ezbere bilemiyorum. Nerede acaba?
Ha, sonunda tüm malzemelerimi gömdüm. Daha fazla toprak atayım. Kimse görmüyor. Tam da polis merkezinin arka tarafına gömdüm ya. Hı. Gideyim bari. Şunu da at. At şuraya. Hı. Parayı da sırtıma yükleyeyim gidelim. En kısa zamanda bir araç bulayım ya da çalmayı. Polis merkezinin önünden öyle geçiyorum ya.
Ya sanki polis merkezinin önünden bir ses mi geldi? Aman.
Koş koş koş.
Hey, sen kimsin? Sen busun. Teslim ol. Teslim ol.
Hayır hayır hayır, tamam. Tamam abi.
Teslim ol. Teslim ol dedim.
Tamam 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 tamam.
Teslim ol.
Tamam.
Teslim ol lan.
Tamam tamam tamam.
Gel beni. Beni takip et. Yoksa direkt kafanı yersin.
Tamam.
M24'ümü çektim. Beni takip et. Gir şu hapse.
Avukatımı istiyorum, yok mu?
Gir lan.
Avukatımı istiyorum, böyle iş olmaz.
Kapat şurayı da. Hadi çık lan iç sıkıyorsa.
Avukatımı istiyorum. Avukatımı istiyorum.
Getirmiyoruz lan sen avukat mavukat.
Görürsün seni işten kovdurturum. Ah ne çıkarsın.
Tek oldurtursun. Allah şunu.
Parayı da almadı üstüne. Sen bekle bekle ben.
Dur ben şunun üstünden parayı almadım. Lan bir şey yok. Ha buradaymış. Pislik herif. Ne yapıyorsun orada?
Hiçbir şey. Lanet olsun. Al al.
Lan parayı.
Al lan al. Tamam lan. Aç kapıyı da vereyim sana. Aç ha. Almıyor. Ah. Ha aldım. Neyse.
Aldım.
Aa, sıkılıyorum. Lan git tuvaletimi yap.
Tamam. Ne yapıyorsun lan orada? Yukarıdan kaçtın değil mi? Burada bir havalandırma var.
Yemin ediyorum sana, ne şuradan çıkartayım hemen gömdüklerimi. Çabuk çabuk.
Lan gömdüm falan diyor.
Çabuk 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 çabuk.
Duymadım sanıyor.
Çabuk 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 gömdüklerimi çıkar. İşte bu. İlk önce tabanca. Ben nerede bu? Lanet olsun. Aha arabasına biniyor, gördün mü ya?
İyi şu an sürekli böyle. Hadi. Ha. Ölmüyor herif. Ölmüyor olsun.
Bütün kurşunlarımı sana harcayacağım. Bütün silahlarımı harcıyorum şu anda sana.
Lan bu da kim?
Yapma.
Neyse kaçayım bari. Lan hala aldı. Evet.
El lan pislik.
Neyse. Lan bu da kim ya? En iyisi. Şuna koş. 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 Koş.
Ah.
Ya bu da kim ya? En iyisi bunu çok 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 gizli yerime götür.
Lan.
Lan. En iyisi kaçayım. En iyisi kaçmama. Bir sağ bir sol.
Çantamdan
Bir sağ sol. O gizli yere geçeceğim. Bir sağ bir sol.
nerede kelepçem?
Bir sağ bir sol.
Ara çantada.
Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol.
Bulamıyorum ki.
Bir sağ bir sol. İşte bu.
Bulamadım.
Gizli laboratuvarıma geldi.
Ben bu gizli laboratuvar falan dedi biraz duydum. Şuraya mı çıktı bu? Acaba ya? Nasıl çıktı bu buraya? Oha ben de çıktım. Şu üstte çıktı büyük ihtimal.
Geliyor. Şimdi gelir gelmez onu saplayacağım.
Bir ses duydum buradan ya. Lan. Orada biri var.
Direkt saplayacağım gelsin.
El. Kim var orada?
Ecelim var. Geliyorsa.
Allah!
Hadi saplarım şimdi. Sapladım işte. Birazdan etkisini gösterir. Bayılır. Hala bayılmadı. Oysa ki bu etkisi. İşte bu. Sanırsam. Olamaz. Lanet ile yanlış ilaç yapmışım. Bu o ilaç. Evet. Evet. Sanırsam çok kötü şeyler olacak. Lanet olsun.